Aileyi koruyan, kollayan, güçlendiren, erkeğin dışarıda hayat mücadelesini sağlayan bir konumda. Kadının daha güçlü bir şekilde toplum içerisinde yer bulması lazım. Gerek hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalar, gerekse yerel anlamda belediyelerin, gerek Karaköprü Belediyesi'nin, gerekse Şanlıurfa Belediyesi'nin yapmış olduğu birçok çalışma var. Bizim şu kültür binamız tamamıyla tüm bayanlarımıza tahsisli. 32 alanda bayanlarımız gelip burada hizmet eğitimi alıyorlar. Bununla birlikte yetinmedik. Kadın Kültür Merkezi dedik. Akbayır Mahallemizde Kadın Kültür Merkezi'ni açtık. Yine halı dokuma anlamında kadın halı dokuma merkezimizi bitirdik. Şu an faaliyette bayanlarımız orada güzel bir şekilde ipek halı dokuyorlar. Bunlar yeterli mi? Değil. Bizim buradaki tek düşüncemiz biraz da evin içerisinde bir nevi hapsedilmiş demeyeyim ama kalmak zorunda olan bayanı toplum içerisinde aktif hale getirmek, onu dışarı çıkmasını sağlamak, ona mesleği öğretebilmek ve kendi ekonomisi içerisinde, toplum ekonomisi içerisinde o kadını bir noktaya koyabilmektir. Dünya Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Kutluyorum hepinizi.
Gülşah Hanım. Teşekkürler. Yenge Hanım buradayız. Hasan Bey buradayız. Teşekkürler.
Tebrik.
Dışarıda deli dalgalar, delip duvarları yarar. Dışarıda deli dalgalar, delip duvarları yarar. Beni bu sesler oyalar. Ey 15'li 15'li, sokak yollar taşlı. Ey 15'li 15'li, sokak yollar taşlı. 15'liler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim ben dolandım sen de dolan gel benim gel. Pişman oldum ben Aslan yarım kız senin
Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Sağına da soluna da gel. Aferin.
Hocam buradayız. Sevginiz var mı hocam? Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.